Ee, öncelikle hoş geldin diyorum bu yılın sporcusu ödüllerine. Bu e, ödül töreni hakkında neler söylemek istersin?
Ee, güzel bir ödül töreni. Ee, bu geceyi düzenleyen herkese çok teşekkür ederim. Ee, ben de adaylar arasındayım. İnşallah e, ödül alabilirim. Ee, teşekkür ederiz.
Alırsın bence.
<laughs> İnşallah. Bizim de umudumuz, ümidimiz o. Ee, güzel bir gece yani. Böyle e, geceler düzenlenmesi çok güzel. Ee, ve tabii futbol camiasından tanıdıklarımızla da burada e, hasret gidermiş oluyoruz. O, o yüzden güzel bir gece.
Peki. Ee, şimdi bir de Fenerbahçe taraftarı için bir soru sormak istiyorum. Çünkü çok öz- üzülüyorlar senin için, seni sahada göremedikleri için. Ne durumda mısın, iyi misin? Onu da senden belki bir e, müjdesini alırız.
E, Merak etmesinler. E, kendime gerçekten çok iyi bakıyorum, çok iyi çalışıyorum ve acele etmiyorum. İnşallah milli takım arasından sonra onların önünde sahaya çıkacağım ve e, sene sonuna kadar inşallah şampiyonlukla biten bir sezon olacak bu sene.
Çok teşekkür ediyorum, çok sağ ol.